Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 250 abonenin katılım videosunu çekeceğim. Sizlere 250 abonede vereceğim güvercinleri göstereceğim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce geçen seferki 200 abone çekilişinde videomuzu beğenen sayısı az arkadaşlar, katılım sayısına göre. Yani arkadaşlar, bu işler karşılıklı. Ben sizlere güzel güvercinler vermeye çalışıyorum. Yani sizlerden de yapacağınız tek şey videoyu beğenip abone olmak. Lakin yani geçen sefer 142 kişi katıldı çekilişe, 80 beğeni var arkadaşlar. Yani bir beğeni tuşuna basmak yani zor değil arkadaşlar. Lütfen sizden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. İnşallah kanalımız büyüdük sırada sizlere daha güzel hediyeler vereceğim arkadaşlar. Burada eşli olan bir takım güvercinim var. Onları vereceğim arkadaşlar. 250 abonede ne kadar bir değerli güvercin vereceğimi görün. İleride de kanalımız daha da büyürse daha neler vereceğimizi de bu vereceğimiz güvercinleri görerekten de artık hesap ederseniz. Arkadaşlar yani büyüdük sıra daha çok güzel hediyeler, daha çok güvercinler verilecek. Sizlere buradan 250 abonede bir çift ballı vereceğim diye söylemiştim. Şimdi sizlere burada bir çift eşli olan güvercinimi ayırmayayım diye onları göndereceğim. Zaten 1000 aboneye kadar hedefimiz 1000 abone arkadaşlar. 1000 aboneye kadar sizlere 250, 500 abonelerde arka tepeli, paslı güvercinlerden vereceğim demiştim. Bu boz olur, ballı olur. Ama şimdi benim burada bir eş takım var. Size şimdi onları vereceğim 250 abone çekilişinde. Bu videonun altına katılıyorum deyip yorum yapacaksınız. Nereden katıldığınızı yazın da bizleri nereden takip ediyorlar bilelim. Hani daha Konya dışından, daha uzak yerlerden bizleri takip edenler varsa yani biz de memnun oluyoruz. Bizi uzaklardan da izliyorlar, takip ediyorlar diye. Dediğim gibi bu videonun altına katılıyorum deyip yorum yapın. Videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ve sizlere 250 abonede vereceğim güvercinler arkadaşlar hangileri? İşte bu kuvvetli bal kafa yan yana olan. İşte arkadaşlar. Çekil Miro.
Bu ikisi benim burada eş arkadaşlar. Yavru yumurta garantili. Yalnız bunların yavrularını öldürdük. Erkeğimiz bu. Dişimiz de bu arka tepeli ballı arkadaşlar. Tüyü de şu an. Tüyden sonra çok güzel olur. Görüyorsunuz arkadaşlar. 250 abonede çekilişinde verilecek güvercinlerimiz arkadaşlar. Bu videomuz yayına girdikten sonra başlıyor. Ve bu çekiliş ne zaman bitecek arkadaşlar? Yarın akşam. Pazar günü akşam çekilişimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Bunun süresini kısa tuttum. Erkenden yapalım diye. Hediye güvercinlerimiz bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bu erkeğin tepelisini alırsanız renginden ne kadar değerli olduğunu da bilirsiniz. Zaten değerli güvercin vermeye çalışıyorum arkadaşlar. 250 abonede verilecek güvercinlerim bu ikisi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu dişim de dinlensin diye buraya çektim. Eşinden ayırdık. Eşini değiştireceğim arkadaşlar. İnşallah 250 abone olduk zaten. Geçtik, sağ olun. İnşallah 300 abonede de bir tane takipçi arkadaşımız var. Bizlere hediye bir çift oyun güvercini ve yanında yavrusunu verdi. İnşallah sizlere kötü kuş değil arkadaşlar. Oyun güvercini memnun kalacağınız bir güvercinler olacak. İnşallah 300 abonede de onları vereceğiz. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu serinin devamı gelecek. Hedefimiz 1000 abone. 1000 aboneden sonra arkadaşlar daha güzel hediyeler gelecek. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.